Bana hiç demiyor biliyor musun biz de yarın gidiyoruz diye. İzliyorsan rezilsin. Unuturum ben sana söylemeyi. Çok mutluyum, yemek yiyeceğim. Ya öf, üzgünüm ama öküz gibi yemek yerken kimseyi umursayamam. Ayrıca ekmeklerinizi hiç beğenmedim. Hiç mi hayatınızda video çeken biri görmediniz ya?
Çok şey, çok dürüst.
Ne bakıyorsunuz salak? Sinir oldum.
Bak akşam yayın açarsa kesin küfür eder Burak abi.
Beni hala seviyor musun?
Bak de bak bak beni al buradan, tamam mı? Akşam küfür edince kesin küfür eder diye. Bak hatta ne diyeceğini de biliyorum bak. Şey diyecek, push diyecek.
Hiç mi hayatınızda video çeken biri görmediniz ya? Ne bakıyorsunuz salak? Sinir oldum.
Beni hala
Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardı. Neydi o? Tam hatırlayamadım da. Başkasının kusurunu örtmek de gece gibi ol diye. Bu Puşt Burak da gidiyor kusur açmaya çalışıyor. Seneler önceki salak saçma.